Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video we are going to learn so that and such that. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda so that ve such that konusunu öğreneceğiz. Başlayalım. So ve such niteledikleri kelimelere çok anlamı verir. So that ya da such that ise Türkçe'ye o kadar şöyle ki şeklinde aktarılır. Bu iki yapı iki cümleyi sebep sonuç veya etki tepki ilişkisi kurmak için birleştirir. So that ile başlayalım. So that kullanımı nasıl oluyormuş? Öznemizi yazıyoruz. Daha sonra fiil ya da yardımcı fiilimizi yazıyoruz. So'yu yazıyoruz. Sıfat veya zarf kullanıyoruz. That yazıyoruz. Ve daha sonra da cümlemizin kalan kısmını yazıyoruz. Örneklerimize bakalım. She is so hardworking that she always gets good grades. O kadar çalışkan ki her zaman iyi notlar alır. So hardworking that kısmını nasıl çeviriyormuşuz? O kadar çalışkan ki şeklinde çeviriyoruz. O kadar çalışkan ki her zaman iyi notlar alır. Bu cümlede herhangi bir fiil kullanmadık. O yüzden de so ve that arasında sıfat kullandık. Diğer cümlemize bakalım. Mark behaves so politely that his teachers admire him. Mark o kadar kibar bir şekilde davranıyor ki öğretmenleri ona hayranlık duyuyor. Burada ise gördüğümüz gibi fiil kullanmışız. Fiili nitelerken ne kullanıyorduk? Zarf kullanıyorduk. O yüzden de bu cümlede de so ve that arasında zarf kullandık. O kadar kibar davranıyor ki şeklinde çevirdim. Fiili nitelemiş oldum. Son cümlemize bakalım. The bag was so heavy that Helen couldn't carry it. Çanta o kadar ağır ki Helen onu taşıyamadı. Yine bir isim cümlesi. Yani burada çantayı niteleyeceğim. Yani bir ismi niteleyeceğim. O yüzden de so ve that arasında bir sıfat kullandım. Ve burayı da o kadar ağır ki şeklinde çevirdim. Such that kullanımına bakalım şimdi de. Nasıl oluşturuyormuşuz? Özne artı fiil artı such artı eğer tekil ve sayılabilen bir isimse önünde e veya n. Daha sonra sıfatımız, isim, that ve cümle şeklinde such that yapısını kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım.
It was such an exciting book that I read it in two hours. O kadar heyecanlı bir kitaptı ki iki saatte okudum. Bir sıfat tamlaması görüyoruz. Such that'i sıfat tamlamasıyla kullanıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Exciting book, heyecanlı kitap. O kadar heyecanlı bir kitaptı ki derken such an exciting book that şeklinde cümlemizi oluşturuyoruz. Book yani kitap sayılabilen ve tekil bir isim olduğu için başında an kullandık. Diğer cümlemize bakalım. Tim is such a lazy boy that he always fails in his exams. Tim o kadar tembel bir çocuk ki sınavlarında her zaman başarısız oluyor. Öznemizi yazdık, yardımcı fiilimizi yazdık, such yazdık, başında a kullandım. Sıfat tanımımı yazdım, lazy boy, that'i yazdım, daha sonra da cümlemi yazdım. Yine cümlemizde bir sıfat tanımlaması olduğu için a lazy boy, tembel bir çocuk, ne kullanmamız gerekiyor? Such that kullanmamız gerekiyor. O kadar tembel bir çocuk ki derken such a lazy boy that şeklinde oluşturduk cümlemizi. Son örneğimize bakalım. Today is such a beautiful day that everyone is very happy. Bugün o kadar güzel bir gün ki herkes çok mutlu. Yine aynı şekilde sıfat tanımlamamızla beraber such that yapısını kullandık. Burada bir maddemiz daha var. İsmin önüne many, much, few, little yani çok ya da az anlamına gelen kelimelerden biri gelirse yalnızca so kullanıyoruz, such kullanmıyoruz. There are so many students in the classroom that it is difficult to walk around. Sınıfta o kadar çok öğrenci var ki derken many kullandığımız için ne yaptım başında? So yapısını kullandım. So that şeklinde de cümlemi oluşturdum. So that ve such that konu anlatımımız bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda bu konumuzla alakalı alıştırmalar yapacağız. Dear friends, this is the end of our video. See you next videos. Take care.